Hepinize merhaba beyler, ben Sercan. Bugün sizlerle Zula Mobile'de full artı full transform Bora 12 ile oynayacağız. Bu arada üstte 2x taktım beyler. Şöyle gel, neyse transform takayım, hadi bakayım. Sizler için full artı full transform Bora 12 ile oynayacağız. Bakalım beyler neler olacak. Umarım adam vurabileceğiz. Bu arada videomuza like atmadıysanız atarsanız mutlu olurum. Eğer hala yorum yapmadıysanız da yorumlarda fikirlerinizi ve video içeriklerinizi önerebilirsiniz. Bu hesaptaki çoğu silah artı 20 abi. Onun hangi silah istediğinizi söyleyin, ben direkt videosunu çekeyim hani. Ve videoya like atmanız cidden önemli beyler, çünkü videolarımız önerilmiyor şu son zamanlarda. Sizler de like atarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Bora 12 de kırmızı yanınca bir ayrı güzel duruyor böyle beyler. Sizce de öyle değil mi ya? Bu nişan artı ateş kullanmıyorum abi. Bir tane o kadar iyi değil nişan artı. Ya da ben alışık olmadığım için öyle, bilmiyorum. Bakın şimdi 3 2 diyecektim ki. Bunlar çok hızlı geçti lan. Abi.
İlk kan.
Şunu vuralım da.
Lider katili.
Freestyle öleceksin mi kardeşim? Out farkı olanmış lan adamlar. Hemen oraya dönelim abi. Bir otopark alandılarsa Ahmet Pro'nun ne alaka orada? Ha, tüneldeler adamlar abi, anladım. Gösterin bakayım. Çıkar göster kardeşim. İki kişi kaldı vardı karşıdakiler 4 kişiydi.
İki kişi.
Sen öyle kardeşim.
Lider katili.
Fatih Reis kaldı karşıda.
Bir kişi kaldı.
Çocuğu bir yerden hatırlıyorum ya, bug'ları falan yatıyordu öyle hatırlıyorum.
Tek başınasın.
Şimdi biraz çirkef oynayacaktır büyük ihtimalle. Biz o yüzden dikkatli oynayalım.
Bomba kuruldu.
Şöyle kurduk bombamızı, bekleyelim onu. Oğlum ne ara geldi, ne alaka lan? Çocuk daha demin şeydeydi. Bak şimdi bunu biraz oyalayalım mı beyler? İzleyin. O kadar çok oyalayacağım ki çocuk bizi vuramayacak. <laughs> Vurmaya çalışmayacak bile. Bıçak atıyor. Ve bıçağı kafasına yiyecek büyük ihtimalle birazdan. İlkini yedik ama ikinciyi o yiyecek.
Beyler hatta hiç kimse bıçak atamayacak biliyor musunuz?
Gladio kazandı.
Gördüğünüz gibi. Ya bu hesapta biraz kontrollerim oturmadığı için bıçak atamadım. Herhangi bir şey yapamadım. Biraz oyalama amaçlı oynadım. Yani o bıçak istiyorum falan sandı herhalde. Ama oyaladım ben sadece. Öyle yani. Geç geçiyorlar bu arada, sniper olduğumu bildikleri için değildir ya. Başka bir nedeni var ama bilmiyorum. O neydi lan, C5 miydi? Korktum bir an, adam insan hareket falan eder lan. Böyle şuraya pusalım abi. Beyler eskiden merdiven altı hasar alınmıyordu bombadan. Artık alınır olmuş. Çözemedim onu da. Nereden bakıyor acaba ki?
Tek başınasın.
Arkamız geldi abi.
İki kişi.
Böyle birini vurabilseydik en azından.
Zula kazandı.
Neyse tamam, iyiyiz beyler, hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Şunu bir vurduk. Gördük abi onun altta ama göstermeyecek mi acaba? Rakip takımdan biri çıktı. Biraz kötü oldu.
İntikam.
Bunu vurduk abi.
İki kişi. Üç kişi. Bomba kuruldu.
Bu arada elim takıldığı için sıkamadım.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
Yani gördüm, eğimim üstündeydi zaten, sizler de gördünüz. Bombayı B'ye kurmuş bu arada bizimkiler. O da B'ye mi gidiyor?
Temiz iş.
Hemen de bir bıçak attık.
Gladio kazandı.
Eğer videoya hala like atmadıysanız atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden like atan herkese çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ciddi anlamda önemli yani, öyle diyeyim. Ah be, hadi bakalım. Şöyle beyler, bombayı iyi izleyin. Zıplayamadık, Allah belamızı versin ya. Zıplamış olmamız lazım değil mi? Abi arkamızda gelmesin şimdi. T-Base mi dolandı lan biri? Bir dakika. Bu adamlar çok sıkıyor da. Long geldi bu arada.
Bıçak mı istiyor abi bu reis? Tamam gel hadi gel. Lan oğlum bir dur ya. Bıçak atacağız şurada, dur. Hadi gel bakalım. Akşamki postuna çıkabileceğiz mi Fatih Reis'in acaba? Çünkü abi neyse bizim adam vursun da bir. Diğer ben de şunun adamını vurayım.
Tek başınasın.
Tamam.
İki kişi. Lider katili.
Dur abi dur.
Üç kişi.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Seni de bıçaklayıp bu işi burada bitirelim abi.
Gladio kazandı.
Güzel. Akşamki postuna hani hikayesine konuk olamadık Fatih Reis'in ama Instagram'da biliyorsunuz beyler, böyle yaparak şey yapanlar var hani birine bıçak atıyor abi adam. Atıyor Instagram işte, yok. Kendini büyük mü görüyor artık ondan sonra ondan ne bileyim yani. Değişik bir olay ya. Bıçak atabilirsin abi. Bıçak çok normal bir şey yani. Atılabilirsen skor at. Hani en azından ben arada atıyorum mesela skor falan. Skor atın abi yani. Bıçak atarak herhangi bir yere varamazsınız. Zaten bıçak atmak herhangi bir beceri de değil. Şunu da şöyle vuralım diyeceğim.
Bomba kuruldu. Lider katili.
Vurduk. Bombaladı abi de.
İki kişi.
Şunu vurduk.
Bir kişi kaldı.
Şimdi diğerinin bizim kafamda bomba atmasını istemiyoruz. Biz onun kafasına atalım o yüzden.
Üç kişi.
Güzel. Bunlar da oyundan çıkalım beyler ya. Hani yenileceğiz değil. Yenilecek bir takım. O yüzden çıktık direkt. 15 killimiz vardı. Konuşamadım bu arada az önce. 15 killimiz vardı. Hemen bir maça daha girelim. Hadi bakalım. Evet beyler buradan devam ediyoruz. Bu arada Bora 12'ye 2x dürbün taktık ama 2x dürbün çıkarıp şunu mu taksak ya? Şu daha iyi sanki. Tamam bunu takalım abi, güzel. Hadi Facebook'tan bildirim geldi. Hadi bakalım. Maç buluyor hemen. Evet, şu zenginliğe bakar mısınız ya? Hesap çok iyi. Aşırı iyi. Her şeyden 2-3 tane var. Bir tek abi tek eksik hesaptaki AUG A3 Transform Reflex. Bakın Quantum bile var ama Transform Reflex yok. Hesabını ne? Maçı da buldu bu arada, güzel. Abi Transform hani gizleyici olsa çok iyi olacak ya. AUG A3 Transform gizleyici. Transform Reflex mi dedim ben az önce, hatırlamıyorum da. Gizleyici diyecektim hani. Karıştırdıysam. Transform gizleyici yok abi hesapta. Ön eklenti olarak. O yüzden mermiler değmesi biraz sıkıntı oluyor. Ama değiyor gene ya. Artı 17 oldu sonuç olarak. Değmese bile çok hızlı olduğu için o değmeme olayını hani artı 17 olmasıyla kapatıyor çünkü aşırı hızlı sıkıyor. 3-4 tane değmese bile hani pek de fark etmiyor diyebilirim.
Arada videomda like attınız mı arkadaşlar? Attıysanız şimdiden teşekkür ediyorum. Atmadıysanız da atarsınız zaten. 3, 2, 1 geçti zaten de. Ben de sayayım dedim. Totem olarak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bombalarınızı harcadınız. Gelin. Bacak yedi abi ya, yapma bunu. Neyse. Burayı çok da zorlamamak gerek abi. Sniper sonuç olarak. Yani bilmediğimiz bir silah. Bu kadar iyi bilmediğimiz diyeyim daha doğrusu. Bunu öldüreceğiz bu arada ya. Kafaya taktık. Oğlum nereye kadar kaçtı ki bu?
Bomba kuruldu.
İnce falan değildir. B'ye bizimkiler bombayı kurdu ama. Güzel abi. Bunun da canı azdı. Ama sıkabilseydik keşke ya. Mermi doldururken geldi, neyse sorun yok. İlk elin günahı olmaz diyelim abi. Şimdi Göt Reis sana info vereyim mi? Abi o değil de KTR bile yüksek grafikte çok değişik duruyor beyler ya. Normalde yüksek grafik oynamıyorum. Videoyu aldığımda yüksek grafiği alıyorum. Yani kapı gelecek bir tane ama uzak. Geldi. Vur kardeşim onu. Çok iyi. Elinizde ya, rahat.
Gladio kazandı.
Reis taktiği bulmuş. Sniper olmadığımız için beyler o kadar iyi vuruşlar yapamıyoruz maalesef. Sniper'ı çok nadir oynuyorum çünkü. Ama elimden geldiğince sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Uzun alabiliriz aslında ama bombaları var. Bombalarından çok korkuyorum. Bizimkiler bir önden giderse abi ben sonradan girebilirim. Abi çok yakınımda biri var. Pustuğu yerin Allah belasını versin ya. Pustuğu yere bakar mısın abi? Sis arasına girmiş adam. Buradan dönerim abi. Sniper'la B'ye sıçmak rahattır ama.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Biz yapamayız onu abi, bakar mısın adamın? Ayakta sıkıyor, mermileri değiyor biz. Biz hala fasafiso ya. O oynadığımızda bir tane mermimiz değmez. Neyse tamam ya. Biraz saldık abi oyunu. 3, 2, 1. Ah be. A oynayacağız fakat bilmiyorum, adamlar çok fena taktik yapıyor abi rakip takım. Klan savaşında olsa bu kadar iyi oynamazlar herhalde diye düşünüyorum. Biri daha var bu arada karşıda. Uzunda. Baksana abi ya adamlar. Nerede var? Gördüm seni. Ama vuramayacağım çünkü ben bir malım.
Keskin nişancı.
Oğlum oradan nasıl mermi değer ya? Hayvan gibi değiyor mermisi. Beşiktaş nasıl kaldı ya? Taarruzlar bu kadar iyi mermisi değmiyor abi. Benim değmiyor mesela. Şahsen Guesser'in kim değiyor acaba?
Arada yanlış bombayı attık. Yine de yedi ama. Şimdi büyük sıkıntı. Gelin bakalım. Bir kişi gerçi de.
Tam kafadan. İki kişi. Bir kişi kaldı.
Guest dur lan. Short abi, o da gelecek şu an.
Bomba kuruldu.
Short'ta değilmiş. Lan ben vurmuştum ya. Kırmızı yandı ne güzel.
Gladio kazandı.
Ama bizim adama sadece kill'i. Neyse sorun yok. Sonuç olarak ele aldık beyler. Şimdi uzuna gidiyoruz abi. Mid'den hiç bakmayacağız çünkü vuramıyoruz. Zor oluyor. Uzuna gidip önceden onların elinden bombasını alıp yok etmemiz lazım onları. Birini aldık abi en azından. O da güzel. Ama bana neden 41 canım kaldığını bile açıklasa da güzel olurdu. Short açılacak abi. Şu shorttaki çok güzel taktik yapıyor lan. Sis atıyor. Sisin arasında saklanıp herkesi vurabiliyor ama bizim Guest vurdu onu. Şöyle girsek abi.
Bomba kuruldu. Tam kafadan. İki kişi.
Aa, onun da az canı var ama.
Lider katili. Bir kişi kaldı. Üç kişi.
Güzel abi.
Gladio kazandı.
Glock'la vurduk bu arada. Şey dedik de Bora 12 dedik de. Glock videosu olsaymış daha iyi olacaktı sanki. Herkesi Glock'la vurduk.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse şöyle bir midden bakarız bu sefer.
Çoklu kıyım.
Of, karbon.
İki kişi.
Hop.
Lider katili.
Hadi bakalım. 3 saniye içinde 3 kill alma challenge yaptık az önce. Lan oğlum işte. Onları vururum, önümdekini vuramam beyler yani. Ben de böyle bir şeyim. Koca reis sen nerede geldin reis? İşte bizimkiler alacaktır diye düşünüyorum. Sonuç olarak almaları lazım. 9'a 3 oynuyoruz beyler. Kötü bir skor bence. Ama gerçi sniper'ız. Sniper olmam bunu birazcık örtüyor ama. Demek ki çıktın mı kardeşim yukarı? Güzel. Ne Guest alır abi onu ya. Sen işin ne yaptığını çözebilmek sıkıntı ya.
Gladio kazandı.
Büyük sıkıntı hem de. 4-1 yeniyoruz beyler. Güzel gidiyoruz. Bakalım ya. Şöyle bir midden bir karbonumuz daha var. Deneyelim en azından.
Bölgelerini koru.
Sniper sonuç olarak onlar taarruz abi. Ya birisi sniper almış ama fark eder mi? Tünel giriyorlar. Bir, en az bir. Bir ya da iki de. Dakika altı mı indiler? Yok. Abi hareket edemiyorum şu an. Bakın işte ben anlamıyorum. Bunu çözmek istiyorum ya. Bekle kardeşim, neredesin?
Tek başınasın.
Öldün kardeşim. Bir dakika. Ölmedim. Oğlum nereye sıkıyor lan acaba?
İki kişi.
Nereye sıktığını çözmek isterdim ya. Keşke bu kadar az canım kalmasaydı. Buradan kaçacağım abi çünkü kırıktan biri geliyor midden. Kırığa geldi. Bombayı kurmasını bekleyeceğim. A'yı bombayı kuruyorlar. Döneceğim buradan. 15 canım var ama.
Bomba kuruldu.
Abi bak şimdi mid var, bir tane T-base mi var lan? Bir tane long var. T-base. A'daki long'a uçtu abi. Bombayı açığa kurup long'a uçtu.
Üç kişi.
Buraya geçmiş. Short geldi.
Kasap.
Çok iyi.
Lider katili.
Diğeri nerede acaba?
Bir kişi kaldı.
Diğerinin herhangi bir sesi yok beyler, o yüzden çözeceğim bombayı. 15 canla da ele aldık abi.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Güzeldi. Evet beyler, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone değilseniz de abone olarak beni mutlu etmiş olursanız çok çok teşekkürlerimi sunuyorum şimdiden. Bunu yapan herkese, yapmayan herkese de teşekkür ediyorum.
Maçı kazandın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.